Bakara suresinin 200, 201 ve 202. ayetleri bu konuyla alakalı. 200. ayetin sonuna doğru şöyle bir ifade var. Feminen nasi men, insanlar içerisinde öyleleri vardır ki yekulu, şöyle derler. Yani şöyle dua ederler. Rabbena, ey Rabbimiz, atina fid dünya. Ya Rabbi bize dünyada ver. Yani ne vereceksen bize bu dünyada ver. Mutluluk ver, para ver, makam ver, mevki ver ama hep ver, bu dünyada ver bize. İstediğimizi çabuk ver ya Rabbi. Böyle derler. İstiyor, diyor ki ya Rabbi bana bu dünyada ver. Madem bu dünyayı istiyor, değil mi? O zaman وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. Böyle kimselerin ahiretten alacak herhangi bir şeyleri olmayacaktır. Çünkü istemiyor zaten. Ahirete dair bir yatırımı, bir isteği, bir şey yok. Her şeyi bu dünyada ver ya Rabbi. Tamam. Cenab-ı Hak da verecek ama bir kuralı var. Fakat ve minhum men yekulu. Fakat insanlarda şöyle diyen de var. Cenab-ı Hakk'a şöyle dua ediyorlar. Diyorlar ki Rabbena, ey Rabbimiz, atina fid dünya haseneten. Ya Rabbi bize bu dünyada iyilik ve güzellikler ver. Ver ama ve fil ahireti haseneten. Ya Rabbi ahirette de bize iyilikler ve güzellikler ver. Yani bizim hayrımıza olacak, senin güzel bulduğun nimetleri bize hem bu dünyada ihsan eyle hem de ahirette ihsan eyle ya Rabbi. Bak, çift boyutlu bir istek oldu. Hem bir dünyevi hem de uhrevi istekler. Artı ve qina azaben nar, ve bizi cehennem azabından da koru, muhafaza eyle ya Rabbi. Şimdi iki istek. Birisi sırf dünyayı istiyor. Biri hem dünyada hem de ahirette güzellikler istiyor. Peki Cenab-ı Hak nasıl bunların isteğine muamele edecek? Diyor ki 202. ayette ulaike lehum, bakın bunların her ikisine de vardır nasibun mimma kesebu. Çalıştıklarından, kazançlarından bir pay olacak bunlara. Yani isteklerinden değil. Dünyayı isteyene de, hem dünyada hem ahirette iyilikler, güzellikler isteyene de çalıştıklarından Allah Teala verecek. Çalışmazlarsa ikisine de yok. Yani birisi dünyayı istedi, çalışmadı. Ona olmayacağı gibi ya bu madem ahireti istiyor bari buna vereyim yine demez Allah. Ahireti mi istiyorsun? Ahiret için çalışacaksın. Ahirette iyilik, güzellik istiyorsan o iyilik ve güzelliğe ulaşmanın Cenab-ı Hakk'ın koyduğu kuralları var. Onlara uyarsın, riayet edersin, Allah sana verir. İkisine de ne diyor Allah? Çalıştıklarından pay var. Çalışmazlarsa ikisine de bir şey yok. Vallahu seri'ul hisab. Allah hesabı çok çabuk görür. Bu şimdi birinci ayet grubumuzdu. Bir diğer ayet grubumuz İsra suresinde 18 ve 20. ayetlerde yine bu konu farklı ifadelerle anlatılıyor. Cenab-ı Hak orada şöyle buyuruyor. Diyor ki men kâne yuridul acile. Her kim Hani bu çarçabuk olan dünyayı ve dünya nimetlerini isterse, yani hemen eline geçecek şeylerin peşinde koşarsa, yani ya Rabbi ben hemen her şeyim olsun benim. Ama nerede? Bu dünyada olsun. Tamam. Accelna lehu fiha ma neşâ'u limen nuridu. İstediğimize, gerekli gördüğümüz kadarını burada, yani istediği yerde veririz ona. Çabuk veririz, tamam. Madem sen dünyada istedin her şeyi, tamam, dünyada veririz. Ama tabii ki çalışmak kaydıyla. Yine burada göreceğiz onu. Fakat madem sadece burayı istedin, ahirete dair bir beklentin yok, o zaman sümme cealna lehu cehennem. Bakın Allah muhafaza, böyleleri için biz cehennemi hazırlayacağız, var edeceğiz ona. Yaslâhâ mezmûmen medhûrâ ve son derece kınanmış ve aşağılanmış bir şekilde oraya girecek. Şimdi bu işin çarçabuk olan kısmıydı. Bir de وَمَنْ اَرَادَ الْآخِرَةِ. Bakın daha sonra, yani ahirette veya işte dünyada da olsa, hani hemen değil, Cenab-ı Hakk'ın koyduğu kurala göre isteğim olsun ya Rabbi diyen olur da, bakın sadece isterse değil, ve sa'a leha sa'yaha. Bakın ahireti istiyor ama ona uygun bir çalışmayı da ortaya koyarsa. Yani ben cenneti istiyorum ama sadece istiyorum. Sabahtan akşama kadar iste, hiçbir manası yok. Ona uygun amelleri göstereceksin, çalışacaksın. Ne? İşte ibadetlerini yapacaksın. Ahlaki esasları benimseyeceksin. Gerekli iman esaslarıyla donanımlı olacaksın. Dünyada istediğin başarı için kazanacak, çalışacaksın. Ne istiyorsan, siyasi başarı istiyorsun, ekonomik başarı istiyorsun, hukuki anlamda özgürlükler istiyorsun, şunu istiyorsun, bunu. Onun için çalışacaksın. Ben Müslümanım, Allah bana verecek. Böyle bir dünya yok. Müslüman da olsan çalışmazsan hiçbir şey yok. Bak ne diyor Allah? Ahireti istiyorsun ve sa'a leha sa'yaha ve ona, yani onu elde etmek için gerekli gayreti ortaya koyar da ve huve mu'minun ve buna inanır, güvenirse, yani ben Cenab-ı Hakk'ın koyduğu kuralları yerine getireceğim ve Cenab-ı Hak da bana verecek. Bu imanla olursanız feulâike kâne sa'yuhum meşkûrâ. İşte bu insanların ortaya koyduğu çabalar takdire şayandır diyor. Onlar karşılığını görecekler. Ama neticede dünyayı isteyen de ahirette isteyen de kimden alacak beklentisini? Cenab-ı Hak diyor küllen numiddu haulâi ve haulâi min atâi rabbik. Ama her gruba da, yani sadece dünyayı isteyene de, hem dünyayı hem ahireti isteyene de biz senin Rabbinin ikramından veririz. Yani Allah diyor biz ikramımızdan bunu veririz. وَمَا كَانَ عَطَاءُ رَبِّكَ مَحْذُورًا. Allah'ın nimetleri vermekle tükenmez. Bakın bu ayet grubunda da aynı şeyi gördük. Sadece istemek yetmiyor. İsteyip uygun şekilde çalışmak şart. Şimdi şöyle düşünelim.
Bir insan sadece dünyayı istiyor. Buna düşen ne? Bu dünyada isteğini gerçekleştirmek için çalışmak, değil mi? Cenab-ı Hakk'ın uygun gördüğü kriterleri yerine getirmek. Bu dünya için. Peki bir isteği var, ona uygun bir tane de çalışması var. 10 isteği var, 10 tane buna uygun çalışması gerekiyor. Peki bu kişi Müslümansa bu dünyanın yanı sıra bir de neyi istiyor? Ahireti istiyor. Peki hangisinin daha çok çalışması lazım? Ahireti isteyenin. Peki fiiliyatta sadece dünyayı isteyenler daha çok çalışıyor. Hem dünyayı hem ahireti isteyenler sadece ahvah ediyorlar. Ya bize Allah niye vermiyor? Niye İslam ülkeleri hep geride? Niye Müslümanlar hep eziliyor? Çünkü sen sabahtan akşama kadar sadece tırnak içerisinde istiyorsun. Ya Rabbi bana gönder. Karnımı doyur, mutlu olayım, çoluğum çocuğum olsun, işte makam mevkiim olsun, dünya hakimiyeti bizde olsun, uzaya biz çıkalım, şuyumuz buyumuz olsun. Buna uygun çalışma yok. Ya sen dünyayı bile dünyadayken elde edemiyorsun da ahireti bir de nasıl elde edeceksin? Nasıl cenneti isteyeceksin Allah'tan, hak edeceksin? Daha dünyadaki sen ufacık başarıları elde edemiyorsun. Ona uygun çalışmayı ortaya koymadığın için. Adamlar en azından bu dünyayı istiyor. Bunun bilincindeler ve bunun için değil mi hocam çalışıyorlar? Ne gerekiyorsa yapıyorlar mı? Çünkü sadece dünyayı istiyor adam. Dolayısıyla benim ahiret diye bir beklentim yoksa, değil mi? O zaman dünyada zengin mi olmak istiyorum? Ne gerekiyorsa yaparım. Makam mevki mi istiyorsam, ne gerekiyorsam yaparım. Zulmederim insanlara, çalarım, çırparım, haksızlık yaparım. Niye? Çünkü öbür tarafta hesap vermeye falan inanmıyorum. Adam bu düşünceyle hareket eder. O yüzden elde ediyor. Bakıyorsunuz bizden zenginler, bizden makamlılar, bizden şöhretliler olabilir. Ama sen hem bu dünyada istiyorsun ve bizim istediğimiz dünya değil. Bak ne dedi? Atina fid dünya haseneten. Biz dünyada iyi ve güzel olanı istiyoruz. Her şeyi istemiyoruz biz. Dolayısıyla iyi ve güzel olanı elde etmek için iyi ve güzel ameller ortaya koymak zorundayız. O yüzden çalamazsın, çırpamazsın, değil mi? Ama hakka, hukuka uygun bir şekilde gereken gayreti ortaya koymak zorundasın. Aksi takdirde bu dünyayı kazanamayacağın gibi ahireti de kazanamazsın. Bak Allah ne diyor? Ahireti istiyorsan ona uygun çalışma ortaya koyarsan eğer senin bu çaban takdire şayan ve Allah tarafından ödüllendirilecek. Bakın bugün okuduğumuz ayette nuveffi ileyhim a'malehum fiha dedi. Sırf dünyayı bile istiyorsan isteğin değil, çalışman ödüllendirilecek.
Çalışmadan hiç kimseye bir lokma ekmek yok. Cenab-ı Hak böyle kural koymuş. Uygun bir şekilde çalışırsan bu dünyada da iyilik güzellikler olur, ahirette de iyilik güzellikler olur. Bir ayetimiz daha var. Şura suresi 42. sure, onun 20. ayeti. Orada Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Diyor ki men kâne yuridu harsel âhira. Bakın her kim ahiret kazancı ister ve onun peşinde olursa nezid lehu fi harsihi. Biz onun kazancını arttırırız bile. Yani senin derdin ahiret olursa, cennet olursa, Allah'ın rızası olursa ve o uğurda gayret gösterirsen bir yaparsın 10 alırsın Allah diyor. En az. Yani Allah'ın böyle de ikramı var. 1, 10. 10 yap 100 al. 100 çalış 1000 al. Daha fazlası bile var niyetine göre. 1'e 700 ve daha fazla. Arttırırız diyor ama ona uygun amelleri göstermen, ortaya koyman şartıyla. Memen kâne yuridu harset dünya, ama kim yalnızca dünya kazancını istiyorsa, ben bu dünyada zengin olayım, benim ahiret diye bir derdim yok falan diyorsan, nu'tihi minha, ona da dünyalık veririz. Dünyalık kazancı veririz ona. Madem dünya istiyor, makam istiyor, mevki istiyor, para istiyor, veririz. Ama ve mâ lehu fil âhireti min nasîb. Ama böyle bir kişinin ahiretten alacağı hiçbir pay olmayacak. Neden? Çünkü zaten buna dair bir isteği yok. Sırf burayı istiyor. Allah diyor ki tamam o zaman sana da burada çalışmana bakayım ben. Buraya uygun şartlar ortaya koyuyorsan burada çalışırsın. Zengin olursun. Makam mevki sahibi olursun. İktidar sahibi olursun. Mutlu olursun. Ama ahiret diye beklentin olmayacağı için kusura bakma ahirette de alacağın hiçbir şey olmaz. Ama neticede toparlayacak olursak dünyayı isteyen dünyaya uygun şartlar ortaya koymadan, çalışmadan kazanamaz. Ama hem dünyada iyilik ve güzellik hem ahirete dair iyilik ve güzellik isteyen dünyalık isteyene göre daha fazla çalışmadan ne dünyada kazanabilir ne ahirette kazanabilir. O yüzden bizim işimiz vaktimizden çok. Vakit az. Yapmamız gereken şey çok. Ondan dolayı bizim çok çalışmamız lazım. Çünkü derdimiz hem dünya hem ahiret. O yüzden diğerleri bir istiyorsa, bir çalışıyorsa biz madem iki istiyoruz onlara göre iki kat fazla en az, değil mi? Çalışmak zorundayız. Çalışmadan hiç kimseye sırf kara kaşından, kara gözünden, imanından dolayı Allah bir ayrıcalık vermiyor bu dünyada. İmanın değer göstereceği yer öbür taraf. Burada çalışmak para kazandırır insana. Çalışmazsan başarı yok. Hiç kimse bu konuda böyle bir beklentiye girmesin. Ayetler bize net bir şekilde bunu söylüyor.